T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var. Hoş geldiniz. Efendim haftanın son günü sizlerle birlikteyiz. Ve son gününde de çok değerli bir konuğum var. Oyuncu, tiyatrocu Tayfun Sav bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Aynı şekilde ben de öyle.
Karşılıklı.
Ağırlamak.
Artı bu kanalın bana getirdiği bir nazar boncuğu, bir şeysi var. Bereketi de var.
Aa, ne güzel.
Dostları burada görüyorum. O da çok hoşuma gidiyor.
Ya evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. E, nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Şimdi tam yaz dönemi, hani tiyatrolarda ara var şu anda ama ne yapıyorsun? Dizi, sinema yoksa kafamı dinliyorsun?
Şimdi tabii bu şairin dediği gibi e, memleket gibiyim diyeyim. Çünkü bizim sektörün de dalgalanmaları politikaya ve ekonomiye bağlı.
Kesinlikle öyle.
Sanatın en önemli noktalarından bir tanesi ülke farklı koşulda hareket ettiği zaman sanatta o koşulla nefes alıp veriyor. Biz eskiler öyle söylüyoruz. E, Devlet Tiyatrosu'nun Genel Müdürü Sayın Tamer Karadağlı'ya burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bizim gibi emekli olan sanatçıları tekrar tiyatroya uygun olan roller olursa davet edildik.
Ne güzel, şahane.
Tekrar e, sahnelerimize çıkma imkanları var. Koşulları, yövmeleri problem değil. Önemli olan e, devletimizin tiyatrosunda bu genç sanatçılara okul gibi kuliste, provada, e, okul olarak onların e, saha eğitimlerine destek olmamız. E, biz de gençlerle birlikte olunca yenileniyoruz.
E, onlar da sizden çok şey öğreniyor.
Çok, çok.
E, o çok önemli.
Ama yeni nesil her yerde olduğu gibi, kimse alınmasın, e, biraz her şeyi biliyorlar.
Eyvah, eyvah. <laughs>
Google amcalarından her şeyi biliyorlar ama sanat Google'dan öğrenilmiyor. Çünkü biz okullarımızda, Ankara Devlet Konservatuvarı olsun, Hayat Okulu'nda usta çırak ilişkisiyle önce insan olmayı hedefledik.
Evet, hep öyleydi.
İnsan olamadıktan sonra, mütevazi olmadıktan sonra, sevgili, saygı dolu olmadıktan sonra hangi mesleği yaparsan yap ki sanat bu inceliklerin, bu zarifliklerin toplum içerisinde gezerken bak sanatçı böyle yaptı denilen bir meslek.
Hı hı.
Ee, uluslararası düzeyde de ülkemizi tanıtan bir meslek.
Hı hı.
Yani e, dikkat edersen yıllar önce e, Türk hükümeti ile Yunan hükümeti arasında bir problem varken İbrahim Tatlıses gitti, konserini verdi Yunanlılarla, bir bağ kuruldu.
Hı hı. Evet.
Bunlar güzel şeyler. E, özel tiyatrolardan teklifler geliyor sağ olsun dostlarımızdan ama özel tiyatroların çalışma koşul ve imkanlarıyla devletin e, çok farklı.
Devletin.
Doğal olarak biz devlet terbiyesine alıştığımız için oradaki saniyeyle, her şey prensiple.
Her şey dakik değil mi orada?
Özel tiyatro farklı bir formatta.
Hı hı.
Çünkü onların ekonomik bağlantıları ister istemez tabii ki yapımcıları etkiliyor. Kostümün hazırlanması, dekorun hazırlanması, prova salonlarının bulunması, imkanları daha farklı. Artı oynayabilecek sahne garantileri de İstanbul koşullarında zor. Sanıyorum sana da güzel bir teklif gelmiş.
Evet evet, ara ara <laughs> tekst okuyorum ama daha ka- kabul etmedim.
Kuşlar söyledi. Hayırlı uğurlu olsun. Olsun.
Bakalım yeni sezona.
Olsun. Önemli olan e, senin gibi, benim gibi sanat içinde yaşayan insanların boş kalacağına topluma faydalı olmaları, kendilerinin sahnede olmaları, görüntüde olmaları toplum içinde, bizim için de çok artıları olan bir şey.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Bir de tiyatro çok özel bir yer.
Bunlar çok değerli. Evet, yalnız şöyle bir problem var. Dizilerdeki insanlara buradan e, eleştiri olarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
Tiyatroda bizim iki saat vaktimiz geçiyor. Taş çatlasa yarım saatte yol koy.
Evet.
Tiyatroda oynadığın zaman diziler diyor ki tiyatroda oynuyorsan biz diziyi alamıyoruz.
Neden?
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 Halbuki e, tiyatroda oynayan hem işini iyi bilir hem disiplinlidir.
Biz devlet tiyatrosunda bütün ay oynamıyoruz ki. Bu rejinin kendi programını yaparken beceriksizliğinden ve korkaklığından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Kimse alınmasın. Bu bir gerçek. Buraya yalan söylemeye gelmedik. Kimseyi şişirmeye de gelmedik. Olan şeyleri anlatıyoruz. Sen başrolün keyfi yemek yemek istediği zaman programı değiştiriyorsun.
Ya evet, evet.
Bizim gibi oyunculara bir saygı duyun da tiyatro zevkimizi tadalım.
Ya tabii.
Bazı dizilerde bunu rahatlıkla ayarlıyorlar. Ama nedir bu şart?
Başroller dediği zaman dünya duruyor, her şey okey, evet.
Her şey duruyor. Ya da yapımcının e, bir takım kişilerin tanıdıkları olunca bunlara imkan veriliyor da biz halkın sanatçısı olduğumuz için bu zul bize mi geliyor?
<laughs>
Bırakın bu zevkimizi de yaşayalım yani. Bu problem oluyor. E tabi sinema mevsimi. Ben aynı zamanda eğitmenlik yaptığım için e, benim altmış altmış beş yaşında da gizli talebelerim var.
Ne güzel.
Belirli yerlerin C E O'ları, isimleri bizde saklı.
Gerçekten mi? Aa, oyunculuk dersi mi? Hani beden dilini kullansın diye mi, değil mi?
E, tabii düzgün konuşma, e, sanat ahlakıyla hayata bakış, adam C E O olmuş ama vücut hareketi, ses tonu, anlatma değil, değil.
Harika. Evet. Ha, amaç oyunculuk yapmak değil böyle. Şahane.
E, o da bir yerde oyunculuk.
Tabii, kesinlikle.
Yani başka bir ruh haliyle işletme teknikleri var. E tabii şimdi ekonomik sorunlar, insanların kurslar, e, koşullar. E, minimize ediyoruz. Aynı zamanda uluslararası bir şirkette danışmanlık yapıyorum. E, e, boş durmamaya çalışıyorum.
Şahane. Harika. Ne yapıyorsun peki o şirkette danışmanlık?
Zaten e, bir takım ilişkiler ve koşullarda alakası yok.
Ya farklı yani, o senin tiya- sanat camiasıyla alakalı bir şey değil.
Biraz ticaret, çünkü bir yerden havuzu doldurmamız gerekiyor.
Tamam, o ayrı bir şey, evet.
Böyle değer verdiğimiz, bizim de işinde olduğumuz koşullardaki dostları bir araya getirebiliyoruz.
Hı hı.
Onların sohbetlerine tanık oluyoruz. Yani boş durmamaya, yani boş demek bizim için zul olan bir koşul.
Evet.
Zaten eskisi gibi de değiliz. Çünkü artık İstanbul'da mesela ben Anadolu yakasında oturuyorum.
Hı hı.
Karşıya geçtiğim zaman eskiden üç toplantı hallediyordum. Şimdi inan bir toplantıyı yapıyorum.
Anca.
Yollarda beş saatimiz geçiyor git gel.
Çok doğru.
dört vesaitte git, dört vesaitte git. Araban olsa neye yazar? O başka bir çile. Haberleri görüyoruz.
Evet, evet.
Ama toplu taşım, Akbil'in var. Her yere rahatlıkla huzur içinde git.
Aynen tabii her yere. <laughs>
İşte tabii insanların otobüs kuralları, toplu yaşamları biraz problem. Ee, bazısı diyor siz diyor zengin değil misiniz? Otobüste ne işiniz var diyor.
Ay evet onu gerçekten ya ben de bazen denk geliyorum ama hızlı gitmemiz lazım.
Yani şimdi sen Levent'ten buraya metrobüste gelmeyip arabanla saat, e bir de onun stresi var.
Ya evet, evet. Saat üç saat tabii ki.
Bir de sen güzel bir bayan olduğu için önünü kesenler, el, el sallayanlar nereye ne yapıyor?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Vallahi kullanıyorum ben de.
Yani
Dediği gibi Nişantaşı'nda işim oluyor. E şimdi gel de Nişantaşı'na araba park sorunu, İstanbul'da sonra dönüş sorunu.
kaç lira arabanın bir saatlik? yüz yirmi lira.
Acaba ben o şu anda Nişantaşı Allah üç yüzleri geçmiş durumda otopark olarak.
Yani kibarını söyledim. Nişantaşı değil. Geçen gün C E O ile bir kahve içmeye gittik Moda'da.
Hı hı.
Ee, otoparkın saati yüz yirmi lira.
Doğrudur.
Dedi ki bu dolar mı nedir? <laughs> Şeyi karıştı e, C E O'nun. Rakamları bölünce yani bizim standartla.
Evet. Gerçekten çok saçma fiyatlar. O yüzden en güzeli toplu taşı.
Zaten ekonomik sorundan fazla da dolu olmuyor bazı şeyler ama bazıları da full çekiyor.
Ya.
Ben onu anlamış değilim.
Gerçekten. Şimdi bir V T R'miz var, böyle bir sohbet arası yapalım. Bir V T R'mizi iz- izleyelim, üstüne konuşalım.
Tabii tabii.
Emir aldım.
Ben vermedim.
Sizin de aldığınız yerden aldım. Abbas'tan bana ne ki onu öldürteyim. Gitmiş mayına basmış.
Defol karşımdan!
Doğu Bey, altı okula bomba koymuşlar. Beni görevden aldırın. Yargılatın. Ama bunun hesabını ne siz, ne biz, ne de başkası verebilir.
Adamımızı Amerika'da yakalamışlar. Soho semtinde marketleri varmış. Çok enteresan. Bize ulaşan bilgilere göre adamın hiç sabıka kaydı yokmuş. Kızım, alıver öyküyü de yatırıver içeri.
Efe, benim ben.
Hadi tatlım gidelim. Dedem bana masal anlatacaktı ama.
Ne demek şimdi bu birileri haracımızı topluyor? Kim toplar benim haracımı?
Bilmiyoruz baba. İki kişiymişler. Mekanlara girip parolamızı söyleyip haraçları topluyorlarmış.
Eceline mi susadı bunlar? Derhal bulacaksınız bu adamları.
Hayrettin Bey, malum şahıs saat on altı otuzda ameliyata girecek. Saat tam on altı kırk beşte malum şahıs narkoz alınca Altan Çınar ifadeye çağrılacak. Gerekçe belli. Tek başına kalırsa inisiyatif alamaz. Baskı yap. Gerekirse kolluk güçlerini kullan.
Efendim, ya direnirse?
En kötüsünü düşünelim. Lan sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun kazma?
Abi ondan öyle konuşalım.
<laughs> İlahi keke ya. Ya git başka masaya, asabımızı bozma.
Ne projeler ne projeler.
Ne güzelmiş.
Dolu dolu projeler.
Ama eski dizilere bakar mısın?
Çok daha güzelmiş sanki, değil mi?
Hem toplum içindeki yansıtmayı, e, Türk örf adet gelenekleriyle ilgili yaşamın içinden olan rahmetli Kemal Sunallar zamanı, Allah uzun ömür versin Şener Şen zamanları, hala bunlar izleniyor ve o zamanki çekilen filmler ve diziler bizimkiler gibi uzun soluk toplum içinde yaşıyordu.
Hı hı. Ya evet. Evet tabii.
Şimdiki diziler ne güzeldi onlar ve onlar uzun solukluydu ve bizi yansıtıyordu.
Evet. Mahallenin muhtarları gibi. Bizim belki jenerasyonda biz onlarla büyüdüğümüz için bizim jenerasyonu hep ayrı tutuyoruz ya, ah bizim jenerasyon çok iyiydi diye, değil mi?
Ama doğru.
Mahallenin muhtarları, bizimkiler hep sevgi, saygının ön planda olduğu diziler.
Evet ama şimdiki diziler bir garip bir yönlendirme var. Yani bir dedikodu gibi, yani bazı televizyon kanallarında e, ki yanlış anlaşılmasın e, program gibi, yani herkes birbiriyle farklı bir şeker götürmeler, getirmeler, aile değerleri.
Ay. Evet, gerçekten evet.
Yani kimse bizi yanlış anlamasın. Ben bazen eğitimlerimde de söylüyorum. Ben sobalı evler zamanı çok mutluyduk. Sevgi, saygı ve değerler vardı.
Saygı, evet. Kesinlikle.
Ülkemize, bayrağımıza. Yani şimdiki diziler çünkü en büyük afyon, en tehlikeli. Neden? Te- telefonlara giriyor.
Evet.
Eskiden televizyonun karşısında beklerdik o Türk bayrağı <laughs> bitene kadar.
Ya evet. Gel onu izleyip öyle kapatırdık, değil mi?
Nedense. Bir de onu seyredeceğiz.
<laughs> Onu illaki onu izlerdik.
Bir de
Şimdi yeni jenerasyon onu pek anlamayabilir.
e bilmiyorlar çünkü onları suçlu olarak söylemiyorlar.
Evet. Tabii.
Onlara bu sunuldu, onlar da buna göre hareket ediyor. Hatta Mehmet Ali şey Muhammed Ali'nin maçları olurdu.
Ya.
Sabah beşte kalkardık.
Ay.
Frezer'le bilmem neyle.
Çok güzel bir Perihan abla gerçeği vardı.
Ya ay canım benim.
Değil mi? Ne kadar güzeldi.
Ve onlar toplum içinde de Perihan ablaydı.
Evet. Evet.
Dikkat et.
Evet, evet.
Yani toplumun değerlerini
Hani özel hayatıyla da iyi bir şekilde, değil mi?
onu anlatmak istedim.
Hatta hiç özel hayatlarını görmüyorduk bile. Sadece onu biz Perihan abla. Şimdiki gibi değildi ki böyle magazinler.
Ama zaten şimdi bana ne sanatçının ailesinden, paparazisinden, yediği yemekten, ye, ye, ö.
Aynen öyle.
Yani bunlar beni rahatsız ediyor. Beni gördün mü hiç? Ben çıkmam.
Hayır hayır evet.
Benim Instagram'da yemek resmiymiş, şuymuş, bu tür şeyler ailem olma.
Evet. Yaptığın işleri paylaşırsın. O da iş tabii ki yani.
Hayır, bu senin özelin.
Aynen öyle.
Kimse senin yatak odanaymış, evini gezmelermiş. Bu toplumsal hoş olmayan şeyler.
Evrildi. Şimdi herkes ünlü. Herkes Instagram'ı açan, herkes anlatıyor, ahkamlar kesiyor, Konuşmalar yapıyor. Şimdi eskiden bir gizem vardı. Sanatçıların bir gizemi vardı.
İşte bu. Çok doğru bir laf. Sanatçının o gizemi ilgiyi ve yaşantısıyla bütünleştiriyordu.
Evet.
Şimdi dekorun arkasını da çok doğru söylediğin gördüğümüz için sanatçının bir özelliği kalmadı.
Evet. İnandırıcılığı kalmıyor.
Sanatçı kavramı dediğin gibi kırk yıllık sanatçı da aynı, yeni çıkan kızımız da aynı ya da oğlanımız da aynı.
Evet.
Onlar bir de hemen gözlükler, mözlükler, bakmalar, pozlar. Dur ya, ne oluyorsun?
Evet.
O rol bir hayatın içine gir. Biz tabii halkın içinde yaşadığımız için ve demin kurtları gösterdiniz, teşekkür ederim.
Evet. Ya ne güzel projeler.
Bir aktör için, e, emeğini vermiş bir insan için yirmi yıl geçmesine rağmen hala o rolle alınmak, anılmak o kadar özel ve o kadar tırlar dolusu kağıt paraya değişmem.
Evet, kesinlikle. Peki şimdi kendi deneyimlerinden, yaşadıklarından da öğrencilerine neler öğütlüyorsun?
Ee, önce tabii her şeyden önce ailelerin ve özel hayatlarının desteklemelerini.
Hı hı.
Çünkü eğer aile desteklemezse, onlara yol açmazsa, yaş gruplarına göre eğer liseyi bitirmişse konservatuvar. Çünkü konservatuvar eskiden çok azdı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde var.
Aynen öyle.
İkincisi, eğitim alacak yerleri lütfen araştırsınlar. Neden? Sanatçı olmak başka bir şey, eğitimci olmak başka bir şey.
Hı hı.
Adam meşhur diye, başrol oyuncusu diye iyi öğretici demek anlamında değil.
Değil tabii ki.
Bunlara kapılmasınlar.
Aa, öğretmek ayrı bir şey.
Öğrenmediğiniz bir şeyde hiçbir yol alamazsınız. Her sektörde olduğu gibi bizde de bunu kötüye kullanan birçok insan var. Her meslekte olduğu gibi. Ve ben diyorum ki insanlara, yazıyorlar hocam biz dolandırıldık, bizi şöyle yaptılar.
Hı hı.
Peki siz eğitim almadığınız bir şeyde nasıl meşhur olmayı düşünüyorsunuz? Niye meşhur olmaya çalışıyorsun? Sen ehliyetin yok ki araba kullanamazsın. E hocam bak şimdi soruyor. E Türkan Şoray zamanı eğitim mi vardı?
<laughs>
Kardeşim o zaman kaç yılındaydı? O zaman belirli güzellik yarışmasında belirli bir elimizin avucu gibi e, ustalarımız vardı.
Ya yetmişler. Tabii.
Onlar her filmde oynardı. Dikkat et. Hep e, Edison'un Filiz Akın'la, Cüneyt Arkın Filiz Akın.
Evet. Hülya Koçyiğitler.
Yani e, Filiz Hanım'a da sevgiler.
Çok güzeldi.
Instagram'dan arkadaşımız.
Ay ne güzel.
<laughs> Ne kadar biz ona hayrandık küçükken, onunla, bizim bayan idolümüzdü.
<laughs> Ne güzel. Evet.
Cüneyt Arkın da erkek idolümüz.
Evet.
Yani onlarla kendinizi niye mukayese ediyorsunuz? Niye tembelsiniz? Bu iş emeksiz olmaz.
Emek. Peki öğrencilerinden sana e, mesela on kişiden kaç tanesi gerçekten tiyatro sevdalısı?
Şimdi e, geçen e, bir kurda e, çok enteresan bir gruptu.
Çıkıyor mu? Var mı yani?
E, bir kere baştan e, Kursa alırken önce bir sohbet ediyorum.
Hı hı.
Çünkü hem benim emeğim hem kişilerin emeği.
Aynen öyle.
Eğer diyorum burada artist olmak, başrol olmak istiyorsanız bana gelmeyin.
Heh. Heh. Ya da ünlü olmak istiyorsan.
Burası dedim, yok öyle bir şey yok. Burada insan olacaksan, oyunculuk eğitimi alacaksan, hayata sanat kalitesiyle bakmayı, bugün birçok politikadaki ünlü enstrüman çalıyorsa, başka bir sanat dalıyla ilgileniyorsa mesleğinde daha farklı bir başarı alıyor.
Hı hı. Tabii.
Oymacılık yaparsın, ebru sanatçısı olursun. Böyle zihniyetiniz varsa lütfen benim zamanımı almayın, siz başka yerlere gidin.
Hı hı.
Ha çok istiyorsanız Çengelköy'de bir eczane var. Kırmızı mavi haplar var. Erkekleri mavi, kırmızıları bayanları içiriyoruz. Hemen oyuncu oluyorsunuz, çıkıyorsunuz. Yani şimdi gençlerin, e, inanın suçlamıyorum gençler, beni yanlış anlamayın.
Evet.
Siz bilgisayarlardaki bu enter tuşunu öğrenmekten her şeyi çok çabuk tüketiyorsunuz ve çok çabuk istiyorsunuz. Emeksiz yemek olur mu Allah'ınızı severseniz?
Emek olmadan olmaz.
Anneniz çalışıyor, babanız çalışıyor. Alışveriş yapılıyor, eve geliniyor, onlar hazırlanıyor.
Ya.
İlkokuldan hemen üniversiteye mi geçiyorsunuz?
Doğru.
Sabırları yok.
Yok.
Ama kırk yaşından sonra çok iyi. Çünkü sanatın yaşı yok. Oyunculuğun yaşı yok. Aynı ben bunu Yaradan'dan ötürü doğaya benzetiyorum. Fil de var, serçe de var, kaplan da var, kedi de var.
Evet.
Yani her yaşta her kişiye ihtiyaç var.
Hı hı.
Ama çocuklarınızı para kazanmak için işte küçük roller oynadı, para kazan. Onların bir süreci, yaşamı, toplumda yerleri var. Kolay değil. Biz bile devletin sanatçısı olmamıza rağmen oynadığımız dizilerde meşhur olma anlamında sokakta dolaşırken zorlandığımız anlar oluyor. Yani bazen günde elli altmış kişi fotoğraf çektiriyor dizi oynarken daralıyorsun.
Hı hı.
Ama ödevimiz budur, toplumsal görevimiz budur.
Evet. Güzel bir şey sevilmek.
Sen ne diyorsun?
Ya çok keyifli.
Ee, mesela bazen e, Kavak Yelleri hayranları diyor ki gül diyor. Kurtlar Vadisi aman abi gülme diyor, karizmayı çizme, sert bak diyor falan. Ee, böyle sen de <laughs> ama benim halkım dünya tatlısı, çok zeki halkım.
Her nabza göre şerbet. <laughs> Ne güzel.
Güzel diziler çekelim, toplumsal değerlerimizi anlatan diziler çekelim. Yabancı dijital platformda oynanan kaliteleri koruyalım. Ülkemiz dünyada tanıtalım. Bak ne güzel diziler çekiliyor.
Çok güzel diziler de gitti hep yurt dışına.
Yani e, tamam da e, dijital kanallarda isim vermeyeyim şimdi. Çekilen kaliteyi biz niye kendi içimizde yapmıyoruz güzelcim?
Aynen öyle.
Yani ben bakıyorum, ismi lazım değil. E, dijital platformlarda oynadım birkaç kez.
Hı hı.
Şu anda da Eksen'de oynayan bir dizi var gibi gibi.
Nasıl peki oradaki çekim daha mı daha profesyonel, daha mı iyi?
Öf, full. Bir kere insani davranış, sosyal haklar, yönetmenler genç, kafalar bizim kafada.
Harika. Hı hı. Çok güzel.
Ustadan öğreniyor, seni öyle kullanıyor ki mesela Vatka diye bir bölümde oynadım. Millet beni yabancı zannetmiş.
Ve hala halk o oynadığım kısacık rolden gençler tanıyor.
Çok güzel.
Kalitesi bizim kalitemiz, bizim gençliğimiz. İşte bu.
Hı hı.
Bunu biz ulusal kanallarda yaparsak, senaristler, çekim alanları, oyuncu kalitesi, başrolün karşısına, çok affedersin, yapımcılara sesleniyorum ya da kast direktörlerine sesleniyorum. Yani oyuncudan para keserek kar edemezsin. Kaliteni düşürürsün. Sen başrole veriyorsun bilmem kaç trilyon, karşısına yüz elli liralık figüran koyuyorsun.
Ya. Evet, yok.
Ege adam onu bir görüyor, yamuluyor gidiyor.
Oynayamıyor.
Hem kalite düşüyor ama dijital platformlarda hayır, iki bin liralık oyuncu koyuyor.
Hı hı.
Bunun yemeği var, programı var, başrolün siniri var.
Tabii.
Bunları da şey yapıyorlar. Bir de yani sizin kanalınızda bizlere pek yazılmıyor. Biz nostaljik radyo gibi olduk. Böyle Kültür Bakanlığı'nın <laughs> ısınmalı radyosu. İhtiyaçları olunca bizi alıyorlar. Yani bizlere niye rol yok? Yani niye biz aşık olamıyoruz ki? Bu yaşta aşık olunmaz mı yani?
Aynen öyle.
Hiç tamam başrol demiyoruz ama bir duygu, bir gerçekçilik yazın.
Tabii, kesinlikle.
Hangi dizi tuttu hemen aynısını yap. Gerek yok ki.
Aynısı, aynı kişiler, aynı oyuncular.
Sen e sen tiyatroda bütün tiyatrolar öyle mi oynuyor? Ya da bütün şarkılar Tarkan gibi mi söylüyor?
Hı hı. Aynen öyle. Hep, hepsinin lezzeti, tadı, her şeyi farklı.
Yani
Ee, umarız en yakın zamanda da çok güzel projelerde görürüz sevgili Tayfun Sav'ı. İzleriz, alkışlarız, alkışlamaya devam ederiz.
Allah nasip etsin, kısmetse inşallah sen de tiyatronda hayırlı olur.
İnşallah bakalım.
Hep beraber gelir seyrederiz, destek veririz.
<laughs> Ne güzel olur. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim.
Çok mutlu oldum.
Ben de ekibinize, T G R T ailesine tekrar hatırladıkları için, bu güzel sohbeti halkımızla paylaştığı için hepinize çok teşekkür, sevgiler, saygılar, mutlu günler diliyorum.
Ne güzel oldu. Çok teşekkürler. Evet efendim, bu güzel sohbetin ardından şimdi kısa bir reklam arası. Reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.